2024 TYT sorusu. Selma bir oyuncak yapıyor mandallarla. İlk 3 adımına 7 tane mandal kullanıyor. 12. adımı tamamladıktan sonraki ile 10. adımdaki mandal sayısı arasındaki farkı soruyor. Şimdi ilk adımda 2 üzeri 0 yani bir tane, ikinci adımda 2 üzeri 1, üçüncü adımda 2 üzeri 2. 3'te 2 üzeri 2 ise 12. adımda o zaman 2 üzeri 9, 2 üzeri 10 ve 2 üzeri 11 tane kullanmış oluyor. Peki 10. adımda 2 üzeri 9'a kadar kullanmış olacak. Aradaki fark olunca bunlar gidiyor. 2 üzeri 10 ve 2 üzeri 11 kalıyor. Bunlar 2 üzeri 10 parantezine alırsanız 1 artı 2 olacak. 1, 2 daha 3. 3 çarpı 2 üzeri 10 olmuş oluyor. Doğru cevap A seçeneği. Güzel bir soruydu. Sizin yorumunuz nedir?